Merhaba sevgili müzik dostları. Uzun zamandır karşınızda değildim ama bu sefer öyle karşınıza geldim ki çok kıymetli, benim için de çok değerli bir müzisyen kardeşimle karşınızdayım. Sevgili Doğa Baykara. Sevgili Doğa, hoş geldin. Nasılsın öncelikle?
Merhabalar, hoş buldum.
Muhteşem bir şarkıyla yaza merhaba dedin. Kendimden bilirim. Bu şarkı nasıl ortaya çıktı? Senin için neler ifade ediyor? Elbette bir Serkan Civelek şarkısı. Bu da çok büyük bir şans değil mi? Neler hissediyorsun? Bize şarkının hikayesini anlatır mısın?
Şarkı ilk bana geldiğinde çok heyecanlanmıştım. E, söylediğimde gerçekten kendimi enerjik ve mutlu hissetmiştim. Yüreğime dokunmuştu. Bu şarkıyı söylediğim için çok mutlu oldum. Yani yaz için çok uygun ve enerjik bir şarkı olduğunu düşünüyorum.
Gördüğüm kadarıyla çok iyi yorumlar geliyor. Biraz yorumlar hakkında senden bilgi alabilir miyiz?
Geri dönüşler çok iyi oldu. Pozitif enerji, gayet sıcak, yaz enerjisini bize çok geçirdiniz şeklinde yorumlar geldi. Bu beni çok mutlu etti ve enerjik bir şarkı olduğu için insanlar yerinde duramadan güzel geri dönüşler aldım.
Ya zaten hani özlediğimiz tarzda bir pop eseri aslında değil mi? Hani bu çalışma aynı zamanda rock tınıları da barındırması açısından dinleyicide birçok farklı kesimlerden de iyi yorumlar aldığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Sevgili Doğa, gerçekten aslında müzikal birikimi olan da bir müzisyensin. Birçok bestelerin olduğunu ben de biliyorum. Ve bugüne kadar hani birçok önemli çalışmada da bulundun aslında. Bu sadece ilk single çalışma. Biraz daha önceki çalışmalarından bahsedebilir misin? Mesela birçok e, müzik dostumuz seni aslında O Ses Türkiye'den de tanıyor, değil mi?
Evet, yani ilk adımı O Ses Türkiye ile attım diyebilirim tabii ki.
Hı hı.
Daha önce belli kafelerde şarkı söyledim, sokak müziği vesaire yaptım. Ama daha sonra bir kararla O Ses Türkiye'ye katılmayı doğru buldum.
Hı hı.
Katıldım. Çok değişik bir atmosfer oldu benim için. Güzel bir tecrübe oldu. İkinci turda eğlendim.
Hı hı.
Fakat kesinlikle bana çok şey kattığını düşünüyorum. Yani oradan sonra kendime bir yol haritası çizdim. Müzik yolunda hedeflerimi belirlemiş oldum. O Ses Türkiye sayesinde öyle diyebilirim. Bestelerim evet yeni yeni daha oluşmaya başlıyor. Ama umarım daha güzel besteler de yaratabilirim.
Eminim. Ee, gerçekten çok yetenekli bulduğum bir arkadaşımız Doğa. Bundan sonra sıklıkla takip etmenizi de tavsiye ederim. Çünkü Doğa gerçekten oturduğumuzda sürekli elinde gitarı olan, bir şeyler çalan ya da bir şeyler ortaya çıkaran bir müzisyen kardeşimiz. Peki sevgili Doğa, her müzisyenin mutlaka örnek aldığı müzisyenler vardır. Senin bu anlamda örnek aldığın müzisyenler kimler oldu?
E, tabii tarzımı yakın bulduğum müzisyenler var. Yani rock müzik aslında beni bayağı kendime çeken bir müzik oldu.
Evet.
Anadolu rock, işte Cem Karaca, Barış Akarsu gibi sanatçıları tabii ki çok örnek alıyorum. Onun dışında pop müzikten de tabii ki örnek aldığım insanlar var.
Hı hı.
Yenilerden e, Sena Şener, Melek Mosso gibi sanatçıları kendime yakın buluyorum.
Ne güzel.
E, hepsini harmanlıyorum kendi içimde diyebilirim.
Cem Karaca ve Barış Akarsu'yu saygıyla anarken Diğer sanatçı dostlarımızla da buradan e, sevgili Doğa'yla selamlayalım.
Kesinlikle.
Selam olsun kendilerine buradan sevgili dostlarımıza.
Selam olsun.
Peki e, şimdi tabii zor bir dönemde aslında, e, sıkıntılı olduğu bir dönemde müzik yapıyoruz hepimiz. E, böyle bir dönemde bir şarkının bu kadar sevilmesi, pozitif enerji vermesi mutlaka senden de dinleyiciye geçen bir şey. Sen şarkıyı söylerken mesela neler hissettin? Çünkü o çok bariz belli oluyor. Şarkıyı e, dinlediğimiz zaman o enerjiyi hepimiz hissediyoruz. Ben bile biliyorsun e, dans etmeye başlıyorum ki danstan hiç anlamam arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Evet.
Neler hissettin? Hani şarkıyı ilk dinledin, Serdar abi sana dinletti ve sevgili Doğa böyle bir şarkı var ve bu şarkıyı senin e, söylemeni istiyorum. Bir dinle dediğinde neler hissettirdi sana ilk olarak ve bu enerjiyi bize nerelerden, ne şekilde gönderdin? Bize anlatabilir misin?
Ya şarkıyı ilk dinlediğimde kesinlikle çok yaz enerjisini verdi bana. Yani dedim ki kesinlikle bir yaz şarkısı, pop müzik ve doksanlar e, tarzını böyle anımsattı bana.
Hı hı.
Hani böyle tatlı, enerjik bir şarkı. Ve şarkıyı söylerken gerçekten kendimi hep böyle gülümserken buldum istemsizce bir şekilde.
Hı hı.
Yani bana çok enerji verdi, bana çok mutluluk veren bir şarkı oldu ve e, kendimi içinde gerçekten hissettim yani.
Evet.
Ve bu enerjiyi dışarıda yansıtmak istedim, bu enerjiyi, pozitif enerjiyi. Umarım yansıtabilmişimdir.
Anladığım kadarıyla fazlasıyla insanlar tarafından da ilgi gördü. E, gerçekten özlediğimiz bir şey dediğim gibi bu tarz müzikler. E, Türk pop müziğine hasret kaldığımızı aslında bir nevi söyleyebiliriz.
Evet.
Gerçekten sevgili Doğa bu konuda e, değerli bir soluğumuz Türk popu adına, onu söyleyelim ama tabii aynı zamanda rock müzik e, yapan bir kardeşimiz. Peki bundan sonraki süreçte neler e, var önünde? Ne gibi sürprizler var? Mesela rock sound'unda şarkılar da geleceğini tahmin ediyorum senden. Ki bu şarkı da aslında pop rock diyebileceğimiz bir şarkı değil mi Doğa?
Tabii.
Var mı böyle projeler kafanda?
Ya tabii şimdi hareketli bir şarkıyla giriş yaptım pop müzik tarzında.
Hı hı.
Ya devam eden süreçte belki slow tarzında da belki ağırlıklı olarak e, yapabiliriz. Onun dışında e, rock müzik, evet kesinlikle harmanlamış bir şekilde olabilir tabii ki.
Peki e, aslında e, Serdar Yergeç gibi önemli bir müzisyenle e, çalıştın. Gerçekten çok önemli bir sanatçı. E, kendi alanında biliyorsun birçok önemli sanatçıyla çalışmış, değerli bir prodüktör aynı zamanda. Çok kıymetli bir aranjör. E, Serdar abiyle çalışmak senin için nasıl bir duygu? Yani çünkü Serdar abiyle ben de çalışıyorum biliyorsun. Aynı zamanda benim de prodüktörüm.
Hı hı.
Çok öğretici bir insan, çok babacan bir insan. Ve bunun yanında gerçekten bilgi donanımı çok kıymetli. Neler kattı bu dönem sana?
E, bana çok şey kattığını söyleyebilirim. Yani şimdi ben tabii ki piyano başında doğal bir şekilde söylüyorum genelde attığım videolar olsun, işte müzikler olsun.
Hı hı.
E, Serdar abi bana hatalarımı e, söyledi ve düzeltme fırsatı buldum onun sayesinde. Ve biz daha çok işte e, abi kardeş gibi olduk diyebilirim. Yani burada bir aile ortamı içinde hissettim kendimi.
Evet.
O çok önemliydi benim için.
Hı hı.
E, kendisine teşekkür ederim.
Evet, bizler de kendisine çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Ee, çok kıymetli bir sanatçı kendisi. Onu da söyleyelim.
Kesinlikle.
Sevgili Doğa, çok güzel bir enerjin olduğunu düşünüyorum. Ee, ben müzik dostları e, adına sana çok teşekkür ediyorum. Müzik dostlarımız adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, başarılarını yürekten devamını diliyorum. Ee, son olarak sevgili müzik dostlarımıza neler söylemek istersin? Söz sende.
Ee, mü- müzikle ilgilenen herkes bence asla peşini bırakmamalı bu işin. Yani çünkü hiçbir zaman belli olmuyor. Bazen evet çok yükselebilirsiniz, bazen dipte de olabilirsiniz ama beni her zaman ayakta tutan şey müzik yapmak oldu. Yani ilerlerim ilerlemem ama asla müziği bırakmayın derim ee, buradan herkese.
Harika. Harika.
Müzikle kalın. Görüşmek üzere.
Sevgili Doğa'nın klibini izlemek için ne yapıyoruz? Ee, YouTube'da Doğa Baykara yazıyoruz. Kendimden bilirim yazıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda Spotify'da ve değil mi tüm dijital platformlarda yayında e, arkadaşlar.
Evet. Yayınlıyorum.
Desteğe devam. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz bir kere daha. Müzik dostları röportajlarımıza devam edeceğiz. Her zaman müzikle kalın.
Kesinlikle.
Şarkımızda yapalım sevgili Doğa. Rock müzikle kalın. Müzik hayatınızdan gitmesin. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kumsalına gelecek görecek güzel günleri.